Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız. Scary Teacher bir öğretmenden kaçtığımız mı, onu kovaladığımız mı? Yani öğretmen ya da teyze, ikisinden biri. Daha oyuna girmedim çünkü. Onu ya kaçtığımız ya da kovaladığımız bir oyun. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoda like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben erkek karakter alacağım. Bu kız. Evet. Tamam. Günlük ödülümüzü alalım. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Geçelim. Şimdi biz kariyer oynayalım arkadaşlar. Chapter 1 oynayalım bugün sizlerle birlikte. Chapter 1 bayağı da uzunmuş. Bu yüksek ihtimal birkaç bölüm olacak. Çünkü oyunu çok merak ediyorum. Yani seversem birkaç bölüm, sevmezsem bir bölüm olur. Sürpriz trap, sürpriz tuzak diye bir bölüm. Fare kapanını bul ve yerleştir falan diyor. Masanın oraya. Başlayalım. Evet, bu bizim Secret Teacher'ımız. Merhaba teyze. Evet, yürü. Kapıyı aç. Ekranı döndür. Ekran niye dönmüyor lan? Ha, sadece buraya kadar döndürebiliriz. Burayı şu an bize kendisi yaptırıyor. Yürü. Evet. Yerleştir. Al. Çık. Aa. Tuzağı hazırlayıp kaçtık biz. Aa, onu almaya çalıştığında hop. Elim elim ha diye ağlıyor. Yazık. <coughs> İlk bölümü kolayca tamamladık. Next diyelim. Evet, ilk bölümümüz güzelce bitti. Tuz ekle kahvaltısına. Yeni görevimiz bu.
Yemeği bu. Buna tuz eklemem gerekiyor. Tuz da orada. Güzel, sen git oradan. Hammer lazım. Lockpick. Aç burayı. Açıl susam açıl. Geliyorum teyze. Teyze nerede şu anda? Gitti galiba. Biliyorum biliyorum. Niye dondu lan? Kardeş beni bir salsan da. Yerleştirsen. Ya bunun beni salmaması kötü olmuş ya. Bizi salmadı orada. Tam değişik bir kafaya. Buraya atlayamıyor muyuz? <laughs> Arkadaki şeye baksanıza tabela. Gençliği herhalde. Geliyorum. Oo şerefsize bak. Orada. Ne yapmam gerekiyor? Miss TC. Kaç diyor galiba, şu kapıyı mı örtmem lazım? Evet, kapıyı örtmem gerekiyormuş. Ye bakayım, ye ye. Heh. Oo yarasın yarasın. Ya kusma, burada video çekiyorsun. Evet, şimdi şeye bakacağım, bir eve dönelim. Türkçesi var mı diye bakacağım. Şuradan bir bakalım. Yok gibi. Olsun. Biz İngilizcemizle idare ederiz arkadaşlar kaldığımız yani. Ben İngilizcemin yeteceğini <laughs> düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi televizyonun galiba televizyon uydusunu keseceğiz şimdi. Favori korku filmini izlememesi lazım diyor.
Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ha, illa ki bir lazım mı? Gülüyor, şey yapıyor. Dans. Bence sneezing çok rahatsız eder onu. Ben sneezing'le halledeceğimi düşünüyorum. Bunlar neymiş? Ha, yıldız güzel. Neymiş? Yıldızımızla buradan şey alabiliyoruz. Evet. Crowbar'la kırmamız lazım. Yani levye ile televizyonu kırmamız gerekiyor. Televizyon nerede? O teyze. Oğlum teyze oradaymış ya. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Ayıp arkadaşlar. Bekleyin. Nasıl, nereye geliyor? Aa, direkt elime aldım bakın. Bekle lan sen, bekle. Anladım ben, ipucu ihtiyacım yok. Arka kapıdan lan nasıl gördün beni? Teyze yapma. Teyze gözünü yiyeyim teyze. Şerefsiz teyze. Anladım. O çıktıktan sonra gideceğiz. Yoksa teyze bizi yakalıyor. Tamam. Halledeceğiz. Teyze bir çıksın oradan. İhtiyacım yok. Teyze aha orada. Yes. Camdan girip hemen camdan halledeyim. Kaç kaç kaç. Şşş.
Ha ha ha, ne oldu lan? Ya salak lan bu. Televizyon kırıldı diye izleneceğine. Evet, şimdiki bölümümüzde de what? Anlayacağım. Ha. Evet. Ha. Evet. Kıyafetini kesiyormuşuz. Aa, gideceğim yeri gösteriyor, güzel. O güzel kıyafetini bulup onu keseceğiz. Ama nerede? O mutfakta şu anda, gir. Şunu unutma. Makasını alayım. Senin kıyafetini bulmam lazım. Yes. Şunu alalım. Bu nasıl ev teyze, sen burayı nasıl buluyorsun? Her şeyi. Teyze sakın üst kata gelme ha. Teyze şu an mutfakta. Bul ve kes. Teyze nereye geliyor şu anda? Yok, uzakta galiba daha bize. Sol üstten de takip etmeye çalışıyorum. Kapıları açık bırakmayalım galiba. Şuradan bir şey alabilir miyim? Teşekkür ederim. Biliyorum oğlum picture'daki resim olduğunu. Ananı. Sen nasıl gördün beni ya? Teyze ya. Üst katta mıydın teyze? Geliyor. Her an görebilir beni. Şuradan devam edeyim ben. O teyze oradaymış. Şuradan uzaktan izleyeyim. O tarafa döndü o. Oradan giderken ben de şuraya ineyim. Alt katlara bakalım. Giyim odası. Bize kıyafet odası lazım.
Neymiş? Vay canına. Ama yaklaşamıyorum oraya. Boş ver, biz en iyisi yakalanmadan. O daha üst kata takılıyor ya. Where are you kıyafet? Kitchen. Çalışma odası. Televizyon odası. Posteri mi keseceğim acaba? Yo. Yüksek ihtimal yukarıda o ya. Neymiş? Basement. Oo. Teyze. Bakıyorum heyecan, canlısın. Teyze kendini açmış ya. O ne? Oo. Teyzeme baksın. Arka kapıdan da çıkıyor. Oo. Teyzeme bak sen ya. Canım teyzem benim. Teyze ben şuradan gireyim evine. Sen neredesin acaba? Direkt ortadasın. Ben şuradan geçerim. Sen şurada bir yerdesin. Sen yukarı çıkıyorsun. Size benim de yukarı çıkmam lazım ama. Olmadı bu. Kitchen'de belki bir merdiven daha vardır dedik. Tamam, ben de şu arkasından çıkayım. Buldum galiba ya. Şu 90, evet orada. Teyzenin girdiği odada. Teyze çıkmışken oradan ben şuradan gireyim. Evet. Aha. Ne oldu la? Teyze. Ağlamayacaksın teyze. Neyse, o zaman bu son bölümümüz olsun. Dediğim gibi devamının gelmesi sizin elinizde yani. Eğer siz beğenirseniz gelecek, yoksa gelmeyecek. Teyzem kafesini almış. O yarasın teyzem. Bakalım. Pin, pin. Pin ne ya? Pin ne? Pini bulmamız lazım. Pin ne acaba?
Main door. Main door'da masada. Main door bulmam lazım. Pin dediği bu mu? Ha bu. Main door. Main door. Main door'a gitmemiz lazım. Galiba yani. Müzik salonu. Buralar değil. O teyzeme bak. Teyzem keyif yaşıyor bu yaştan sonra teyze. Ne? Teyzenin odasında spor salonu var. Ne alayım? Oo. Teyze. Sakin teyze. Main door. Hiçbir şey anlamadım. Teyze yukarı gelmiyorsun, geliyorsun. Ben de iniyorum. Buldum. Yapma, dur. Cidden buldum, yapma. Teyze dur. Oğlum teyze bak, tam baktığım yerde yere bakın. Oradaki şeyi almamız lazım. %90 ihtimalle. Main door diyor zaten. Ana kapı demek. Ana oda nereden çıktı? Door kapı. Teyze yürü git. Teyze dövdürtme bana kendini teyze. Yaşlı başlı kadınsın. Nereden geleceğine bağlı. Buradan geliyor, hiç girmeyek. Ya ne alaka? Şunu da alayım. İğne anladım, ver. Bunu sereceğiz. Üstüne de iğneyi koyacağız. Hop nanay. Ama teyzenin oradan gitmesi lazım. Pin iğne demekmiş. Öğrenmiş oldum. Siz eve gitsene sen. Şey dışarı gitsene. Spor yap hadi git de. Vallahi teyze kral ya. Git teyze. Ben de işimi halledeyim hadi sen git de.
Oh. Kesinlikle tatlı şu anda. Gel teyzem gel. Oh! Teyze orada mıymış lan? Tamam. Nasıl olsa çözdük. Hemen şimdi yapacağız yani. Rahat olun. Sorun yok. No problem. No problem. Açıl. Evet, direkt salisesinde hallediyoruz bak. Bir saniye, bir dakika bile sürmeyecek işim. Anladıktan sonra çok kolay. 30 saniyenizi sayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar bir teyze bir gitsin de. Bu kadar bile sürmeyecek. Hadi attım bunu buraya. Kapıyı da kapattığımız anda hop. Niye teyzenin oraya gelmesini mi bekleyeceğim? Oo. Ha geliyormuş zaten. Tamam, yaptı işi yaptıktan sonra. Gelişini izleyek. O bak bak bak. Otur teyzem. Ha ha. Komik teyze. Çünkü nasıl dans ediyor bak. Neyse arkadaşlar, Scary Teacher videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi tek gelmesi size bağlı. Sizin ne kadar isteyip istemeyeceğinize bağlı. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoda like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.